Merhabalar. Şimdi e, fırından çıkmış, zımparası yapılmış ürünümüzün temizlik aşamasını yapacağım. Nemli bir süngerle her tarafını temizliyorum ki sır olayımız güzel olsun, net ve parlak çıksın. Bu çok önemli. Şu şekilde siliyorum. Evet, bir kere daha sileceğim. Bunlar minik detaylar fakat çok önemli. İlk aşamayı gayet güzel bir şekilde tamamlamış olsa da ürün, daha sonraki sır aşaması kötü olursa bütün emekler boşa gitmiş oluyor çünkü. O yüzden her detay önemli. Evet. Bu işlemi de yaptıktan sonra boyama işlemine geçeceğiz. Boyalarımızı mutlaka sulandırıyoruz. Akışkan halde olması gerekiyor. Evet, şöyle bir fırça seçtim. Batik desen çalışması yapacağım. Evet, ben mavi ile kahve uyumunu çok seviyorum. O yüzden bunu o şekilde yapmayı planladım. Şimdi gelişi güzel bazı noktalara şu şekilde mavi tonunu fırçayla bulaştırıyorum. Evet, şu şekilde. Daha sonra fırçama sadece su alıyorum. Suyla fırça izlerini biraz karıştırıyorum. Şurada görüldüğü gibi. Renkler koyu geldiğinde veya açık geldiğinde tekrar e, fırçama boya veya su alarak e, tonlarıyla oynuyorum, değiştiriyorum. Şimdi fırçamı biraz yıkadım. Kahve tonunu biraz içerisine meç edeceğim. Şu şekilde bakın. Yine biraz daha alıyorum. Şu şekilde. Yine su alıyorum. Birbiriyle geçişini daha yumuşak hale gelmesi için suyla sağlıyorum bunu. Şöyle. Şu şekilde devam edeceğim. Hemen bitmeyecek tabii ki bu. Ee, bittikten sonra tekrar minik dokunuşlarla üzerinde oynayacağım. Dediğim gibi e, seramiğin her aşaması bana göre hem çok kolay hem çok zor.
Yani basit bir boyama tekniği bu aslında ama bazen bitmiş olarak düşündüğüm bir objeyi kenara koyuyorum. Fakat daha sonra bakıyorum tonlarında hoşuma gitmeyen noktalar oluyor. Yine üzerinde minik oynamalar, dokunuşlar yapıyorum. O zaman daha güzel oluyor gerçekten. Dediğim gibi özen göstermek gerekiyor. Sadece bitirmek için yapmak istemiyorum. Gözüme güzel görünesiye kadar minik minik detaylar çalışıyorum. Böyle devam edeceğim. Şimdi yukarıya doğru biraz daha sadece suyla açmayı istedim. Şu şekilde. Bazı kişiler seramikte boyama aşamasını çok severler. Bazı kişiler e, çamura şekil verme aşamasını severler. Ben her iki aşamayı da çok seviyorum. Boyamadan ayrı zevk alıyorum. Çamura şekil verme aşamasından ayrı zevk alıyorum. Bakın şimdi tekrar biraz daha mavi tonlarını kahvenin içine biraz su, biraz kahverengiyle geçişleri sağlayarak şu şekilde minik hareketlerle, minik dokunuşlarla şöyle bazı yerlerde daha fazla sileceğim. Bazı yerlerde biraz daha koyulaştıracağım. Evet, şimdi biraz daha yumuşak bir fırça almak istiyorum. Evet. Evet, şimdi daha yakın çekimden nasıl boyadığımı göstermeye çalışıyorum. Biraz kahverengi ve biraz mavinin karışımıyla şu şekilde biraz da suyla şöyle karıştırıyorum. Bazı yerlerde biraz daha fazla açacağım tonumuzu. Daha ince fırça alacağım.
Bu tarz boyamalar bittikten sonra çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum en azından. Fırının açılışını da çok merakla bekliyoruz. Çünkü çıka-, çıkacak olan sonucu, e, hayal edemiyoruz bazen nasıl ton çıkacağını. Zaten boyamalarda da aynı anda boyamadıysak, atıyorum örneğin, e, fincanı ve tabağını aynı anda boyamadıysak, aynı renkleri kullansak bile sulandırma oranımız farklı olduğu için yine biraz fark oluyor. O yüzden birebir takım olmasını istiyorsak eğer tabak ve fincan aynı anda boyamamız daha doğru oluyor. Bu çok önemli. Ama diyorsanız ki biraz farklı da olabilir, önemli değil. O zaman farklı zamanlarda yapsanız da olur. Bu şekilde devam ediyorum. Yine biraz kahverengi. Bazı yerlerde biraz daha koyulaştırıyorum. Biraz su. Bazen öğrencilerim yapmış olduğum, e, boyamayı beğendikleri zaman soruyorlar bana. Hocam hangi renkleri kullandınız? Evet, birebir aynı renkleri söylüyorum ama farklı oluyor. Sonra diyorlar ki aynı olmadı hocam. Ama bunun sebebi işte sulandırma oranı daha farklı olmuş olabilir. Ee, ben daha belki yoğun kullanmışımdır. Onlar biraz daha açık kullanmıştır. Veyahut bazı yerlerde boyayı, e, bakın üst üste bindiriyorum. O zaman tabii farklı tonlarda çıkıyor. O yüzden mutlaka tabii ki farklı renkler çıkıyor. O yüzden aynısı olması mümkün değil. Evet. Şimdi şurada daha fazla kahverengi var. Buraya da çok az. Yine şöyle kahverengiyi bulaştıracağım. Şimdi burada boya üzerine boya bindirmiş olmuyorum. Yani kat kat boya sürmüş olmuyorum. Neden? Ee, sulandırarak yaptığım için. Yoksa boyaları sadece iki kat en fazla kullanabiliyorum. Daha güzel bir görüntü olması için. Üçüncü kata gerek olmuyor. Çok fazla kat boya kullanırsak sonuç iyi olmuyor. Doğru bir boyama olmamış oluyor bu. Ben şimdi sulandırarak yaptığım için böyle oynuyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız hiçbir problem olmaz. Bakın yine açıyorum boyayı suyla. Evet, şu şekilde devam ediyorum. Biraz kahve, biraz mavinin tonları. Şöyle bu şekilde birbirine geçiş yapıyorum. Hiçbir zaman e, boyayıp kenara koyayım şeklinde yapmıyorum boyamayı. Gözüme en son güzel görüneceği noktaya kadar devam ediyorum. Bakın yapmış olduğum yere tekrar geri döndüm mesela şu an. Evet. Şimdi tekrar devam ediyorum. Şuradan biraz yine oradaki açıklığı burada da uyguluyorum. Biraz siliyorum. Daha açık bir renk şurada çalışıyorum. Bütünlük olması açısından. Şurada tekrar daha açık bir ton. Yine suyla sağlıyorum bunu. Evet, ondan sonra şurada yine mavi ile devam ediyorum. Suyla geçişleri sağlıyorum. Evet. Bazen şu şekilde fırçayı tampon şeklinde de kullanarak batik desen çalışıyoruz. Fakat daha önce ben e, bu bardak için düşünmüş olduğum bir e, tabak vardı. Onu fırçayı şöyle ileri geri hareket ederek boyamıştım. O yüzden aynısını yapıyorum şu an. Takım oluşturmak istediğim için. Dediğim gibi şöyle tampon şeklinde yapıp yine suyla açarak da o da güzel oluyor.
Bazı şeylerin kuralı var arkadaşlar. Hani boyayı çok yoğun kullanmamak gibi. Fakat bazı şeyleri de kendiniz yaptıkça kendi tekniğinizi de oluşturuyorsunuz. Kendi becerinizi sergiliyorsunuz. Kendi hayal gücünüzü sergiliyorsunuz sonuçta. Kendi renk bilginizi, zevklerinizi uyguluyorsunuz. Örneğin ben kahverengi ile maviyi yakıştırıyorum. Ama bir başkası hiç yakıştıramayabiliyor bunu. Bunlar tamamen göreceli. Herkes kendi zevkine göre uyguluyor. Evet. Şu şekilde. Ben mesela şu kısmı çok sevdim. Fakat şuraya döndüğümde şurayla buranın uyumsuzluğunu gördüğüm için tekrar şurayla oynayacağım. Bakın tekrar. Evet. Evet. Şimdi bence burayla buranın uyumu daha iyi oldu. Ben çok sevdim. Bu şekilde devam edeceğim. İç kısmını beyaz da bırakabilirim. Ee, boyayabilirim. Onu karar vereceğim. Kulbunu da boyadıktan sonra. Kulbunu kahverengi, daha yoğun kahve. Çünkü tabak olarak düşündüğüm parçada o şekilde bir aksesuar var. Onu da göstereyim. Şu tabaktaki şu kısmı sadece kahverengi boyadığım için bu bitmiş hali, sırlanmış hali. Kulbuyla burayı bir bütünlük oluşturmak istediğim için orayı daha yoğun kahve boyayacağım. Yani çok fazla oraya mavi tonlarını kullanmayacağım. Şu şekilde yapıyorum. Ama orada da yine dümdüz kahve yapmayacağım. Biraz silerek, hafif suyla açarak bazı noktaları şöyle yumuşak bir geçiş.
Suyumu değiştirmiyorum bile. Çünkü buradaki tonlar biraz buraya nüfuz etse de hiç problem olmaz. Seramik boyalarını toz halde alıp kendini sulandırarak da kullanabiliyorsunuz. Onlar daha ekonomik oluyor. Veyahut da sulandırılmış şekilde kendiniz hazır da alabiliyorsunuz. Boyamamız bittikten sonra birkaç saat kuruduktan sonra ürünümüz sırlama işlemini yapıyoruz. Sır da ürüne parlaklığı veren madde, camın sıvı hali. Başka videolarda sır olayını nasıl yaptığımızı da göstermiştik. Evet, şu şekilde. Yine yumuşak bir geçiş olması açısından şuraya biraz yine mavi koyuyorum. Evet. Biraz daha yoğun yapmak istiyorum. Daha az sulandırılmış, daha koyu olmasını istediğim için boyaya batırdım fırçamı. Evet. Burada daha fazla sulandırılmış hali. O yüzden rahatlıkla tekrar boyayabiliyorum bu şekilde. Çok açık geldi çünkü az önce gözüme rengi. Biraz daha kahvenin tonunu koyulaştırıyorum.
Ben biraz boyama konusunda böyle, e, seviyorum minik minik detay çalışmayı. Hiç bıkmıyorum. Çünkü keyif alıyorum. Ve tam böyle en son içime sinecek duruma gelene kadar uğraşıyorum. Evet, şimdi daha çok hoşuma gitti bu şekilde. İç kısmını da, e, açık kahve yapacağım belki. Şimdilik bu kadar göstermiş olayım. Sizlere de fikir olmuş olsun. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.